Bakın, çorak Mekke Vadisi'ne Hz. İbrahim Allah'ın emriyle eşi Hacer'i ve bebek İsmail'i bıraktı. Tek dayanakları Allah'tı. Hacer, bize o yeter dedi. Yanlarındaki yiyecek ve su bitince minik İsmail susuzluktan kıvranmaya başladı. Hacer'in kalbi parçalandı, çaresizdi. Su bulmak umuduyla Safa ve Merve tepeleri arasında tam 7 kez koştu. Her adımında bir umut, bir dua vardı ve işte o an. 7. koşuşunda inanılmaz bir mucize oldu. Minik İsmail'in ayaklarının dibinden ya da Cebrail aleyhisselamın müdahalesiyle gürül gürül berrak bir su fışkırdı. Hacer şaşkınlıkla "Zemzem, durdur" diye haykırdı. Bu su zemzemdi. Allah'ın lütfu, Hacer'in sabrının ve tevekkülünün ödülü. Bu sayede hayatta kaldılar, bölgeye insanlar yerleşti ve Mekke şehri kuruldu. Bugün